Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydınlar. Şöyle sabah erken kalktık, kahvaltımızı yaptık, tarlaya geldik. Bugün dedim biberlerimizi toplayalım, patlıcanlarla biberleri. Havalar soğuk. Eşim de dün sebze toplamıştık. Bir iki gün domates ne topladık, onları hala götürecek bugün. Benle Hülya da biber toplarız, patlıcanları toplarız. Yavaş yavaş tarla işlerini toparlıyoruz. Şöyle kırmızılarını ayrı, yeşilleri ayrı. Bir de şu biberin güzelliğine.
Kızaran da çok var.
Aha, hepsini toplayacağım. Çünkü biber hassas, çabuk yanar. Soğuğa fazla dayanmaz. Domatesler teveğin altında. Dedim en iyisi bugün biberle patlıcanı toplayayım ki aklım biberde patlıcanda kalmasın. Ondan sonra kabaklarımız var, onları toplarız. Bugün yetiştiremeyiz. Yoksa toplardım da.
Öğleden sonra yeşil domates toplayacağız tekrardan.
Evet. Aynen. Yeşil domates e, bayağı zor, insan toplayamıyor. Yaprak yeşil, domates yeşil. <laughs> Bir de onları hepsini seçiyorsun. Kırmızıya ayrı, küçük turşuluk ayrı. Büyük domatesler, ham olanlar ayrı. O biraz insanı yoruyor ister istemez. Ama şansımıza havalar güzel gidiyor. Tabii ki havalar iyi giderse de tekrar biberler üstünde büyür. Domatesler de aynı şekilde.
Kovayla daha rahat oluyor toplaması. Böyle sürekli çuvalları yanıma yaklaştırırım ve aktarırım. Şöyle gene güzel biberlerimiz çıkıyor. Onları güzelce közleyeceğim. Kış için dolaba.
Çok olursa sos da yaparız.
Hı, sos da yapacağım. Sosumuz az zaten. Baban diyor ya hepsini bir acuka yap diyor. Çok güzel olmuştu ama. Biz Eskişehir'deyken dedim havalar çok soğuk. Sebzeler yanar dedim.
Ora buradan soğukmuş ya.
Ora biraz buraya göre biraz daha soğukmuş. Bizim buranın havası biraz daha ılımanmış. Kapya biber. Benim bu sene kapya biberim böyle minik minik kaldı. Ama ben tabii ki Eskişehir'deyken aldım e, büyük kapyalarda. Onlar tohumdan aldım. Allah kısmet ederse seneye ekerim onları. İnşallah onlar da bu şekilde çıkmaz. <laughs> Bunlar daha da ufak çıktı öyle ya. Aldığımda tohum, şey biberlerin tohumu çok büyüktü ha. İlk sene aynısı gibi oldu ama ikinci sene kendi kötü yani bozdu. Minik minik kaldı.
Bir çuvalımızı doldurduk. Bunlar da kırmızılar. Alanı.
Biraz daha da ekleyeyim üstüne. Tam dolsun çuval. Ufak biber çok baksana. Bunlar büyüse bir sürü olur.
Tut böceği de var içinde.
Evet.
Bugün de ayrıca kabaklarımızı toplayacağız. Bağlarsın artık onu.
He, şöyle kalsın. Sonra az kısmına bir de ot koyarız. Ondan sonra bağlarım. Şu kırmızıları da ayrı bir çuvala. Kovamız doldu.
Bunlar biraz da evde bekleyeceği için hepsi kızarır.
Evet, bir, birkaç gün evde bekler. Çünkü işlerimiz bu ara sıkı.
Ay, öldük ya.
Bitirdik sonunda biberi.
Biberleri bitirdik. Kızımla beraber. Bir kaldı patlıcanlar şimdi. Hülya, kırmızı biber de maşallah bir çuval oldu. Tabii ki bunlar da evde bekleteceğim. Bunlar da kızarır. Birer tane de yeşillerinde.
Baksana ne güzel büyümüşler.
He.
Öbür sefer de bu kadar çıkmıştı.
He, öbür sefer de bu kadar çıkmıştı. Birazını dilmelik yapmıştım bir çuvalını. Bir kısmını.
Demek iyi çıkıyor.
Hı hı. Böyle bu biber var ya, olursa bitmiyor. Cinsi öyle. Bu çok güzel bir biber.
Gerçi çoktandır da toplamıyorduk ya.
Uzun bir süredir toplamadık. Üstünde hepsi büyümüş, kızarmış. Çok da güzel olmuşlar.
Bir temizledik üstünü.
Heh.
Şimdi sıra patlıcanlarda. Bir buçuk sıra var.
Patlıcan var ya, en sevmediğim. <laughs> Hep toz. İnşallah rahat bir şekilde toplarım.
Anneme yardım ederim ama ben çok toplamayacağım. Sonra hapşırık tutuyor.
Çünkü o çok patlıcan çok tozlu olduğu için Hülya dayanmaz. Onun için ben tek başıma toplayacağım. Bu arada dayı şimdi sabahtan beri gitmiş. Daha gelmedi. Gelirse ondan sonra gideriz. Öğlen yemeğimizi yeriz, çayımızı içeriz, biraz dinleniriz. Ondan sonra tekrar tarlaya geliriz.
Kabaklarımıza baksana nasıl görünüyorlar.
Maşallah. Böyle
Onlar da toplanacak hep.
onlar hepsi toplanacak da ben diyorum ki babana söyleyeyim de hale bıraksın bir kısmını. Birazını eve dağıtacaklarımızı eve bıraksın, öbürlerini de hepsini hale götürsün.
Evet.
Çünkü evde hepsi batar kışın.
Bayağı bir kişiye de söz verdik.
Evet. Tabii ki yolda giden gelen oldukça da isteyenlere hepsine de veriyoruz.
Hı hı. Birazını eve.
Evet. Kabaklar maşallahı var. Dolu üstü. Ben halde gördüm. Hala babanla gittiğim zaman görmüştüm. Böyle kocaman kasalar var. İçine doldurmuşlar, kenara indirmişler. Demek o şekilde satılıyor onlar. Hem de boşa gitmemiş olur, yazık.
Birkaç sefer yedin mi daha da insan bakıyor zaten.
Tabii ki ben reçelini falan yapacağım, tatlısını yapacağım. Bize biraz fazla gider. Çünkü bizim evde kabak reçeli çok tüketiliyor. Geçen sene bir sürü yapmıştım reçel ama hemen bitti. <laughs> on beş yirmi günde bitti reçel. Bu sene biraz fazla fazla yapacağım. Heh. Maşallah bu zamanda böyle biberi bulmak gerçekten bayağı bir şey yani. Çok güzelmiş maşallah. Şimdi biraz daha şeyden şunlardan da bir poşet kadar komşum istemişti. Onu ayıracağım. Kenarda dursun.
Bir de bir üç dört kovasını yere boşalttım. Çuval yoktu ya. Baban da şimdi geldi. Olmazsa baban onları çuvallasın. Biber çuvallarının ağzını bağlasın. Zeki ben boş çuvalları da getir ha.
Karışık mı topluyorsun?
Hem karışık topluyorum. Hem uzunları hem topalak olanları. Düşünüyorum ki öğleden sonra biraz yeşil domates toplayak. Şimdi duracak zaman değil. Zeki sen al biberlerin içine ben ot koymuşum. Onlar bağlı. O çuvallar da orada kalsın. Hatta bir tanesini abi. Hı. Ben bir kısmını da yere boşalttım. O alt tarafı oraya boşalttım. Burada çuvalları. He? Toplayacak mısın? Topla. Bitirebilir miyiz?
Öğleden sonra bence.
Değil mi? Çünkü çok bitiremeyiz kabaklar şimdi.
Saat artık bir.
Heh. Sen biberleri at. Ondan sonra ben de ondan sonra patlıcanları bitireyim. Yemeğimizi yer geliriz değil mi Hülya? Ondan sonra kabakları toplayak diye.
Olur.
Çünkü kabak çok. Ancak bitiririz öğleden sonra.
Bugün domates kalsın.
He, domates olmasa kalsa da olur. Şunu güzelliğine.
İçi de hep tohumdur şimdi.
Yok, bir şey olmuyor şimdikiler. Çünkü fazla şey ama renkler niye kötü olduğunu anlamadım. Renkler çok bozardı. Bunlar tam turşuluk. <laughs> Evde kalırsam ancak yapabilirim. Şöyle kovayla rahat toplarım ya. Çuval taşıması zor olur.
Hep küçükler ya.
He. Zeki, bir çuval da kırmızı biber, onu bağlı eve götüreceğiz zaten. Büyük çuvalda bir tane yarım var. O da eve gidecek yeşil. Öbürlerini de hala bırakırsın.
Bir de tohumlara bakın. Sana koparayım bak.
Biz tohumlarımızı almıştık hep.
Evet.
Baksana nasıl büyük.
Ha, gene de içinde kalsın, götürmek isteyenler olursa da götürürler. Şöyle kenarda dursun. Aldım, zamanım olmadı, tohumları da çıkarayım. Biraz beklesin olmazsa. İşler bittikten sonra tohumlarını çıkarırım.
Biz gitmeden bütün tohumlarımızı toplamıştık.
Heh. Bu sefer işi garantiye aldım. <laughs>
Bir şey olmaz o eve. Bitti mi sıra?
Bir sıra bitti, yarım sıram kaldı. Yoruldum ya, patlıcan biraz zor ya.
Bu çuvallardan hangisi bizimdi?
Heh. O yarım olan bizim büyüğü. Ancak bize yeter ya. Öbür ufağını da bağla, onu da kendine şey. Büyüğü bize yaparsın. Çuval da patlıcan bize ayrı.
Buradan şuradan alalım.
Kekikle reyhan tohumunu da unutmayalım.
He. Tamam.
Hepsini alalım. Hep olmuşlar.
He. Hepsini alalım o zaman. Fasulye var mı üstünde? Yok.
Börülce var.
Ha, var mı? Sonra yaparız biraz toplar.
Öyle değil, tohum olarak var.
He. Alırız o zaman tohumunu onu.
Başka hep kurumuşlar.
He. Alalım biraz.
Böyle Eskişehir'e tohum göndermiştim. Güllü abla ekmiş. Onun domateslerini o gün babanla beraber gittiğimizde onun domatesine gitmiştik. iki üç tane kopardım ya. Oradaki domatesler böyle eşkimsi, mayhoş bir tadı var. Bak bizim burada bal gibi, oranın toprağı demek daha farklı. Orada da böyle eşkimsi, tadı çok güzeldi ama.
Olabilir.
Ama nasıl biliyor musun? Böyle sert taş gibi. Demek topraktan toprağa da fark edilmiş. Mesela bizim bu Malatya toprağında bal gibi olur, tatlı olur. Ama Eskişehir'de mayhoş bir tadı vardı. Eşkimsi güzeldi ama. Yani bu pembe domates her yerde olur. Susuz tarlada bile olur. Hatta susuz, susuz tarlada daha güzel olur.
Bu yıllık tohum satışlarımız bitti.
Evet.
Bilginiz olsun. Çok mesaj geliyor. Toplu bir şekilde cevap vermiş olalım.
Tabii ki gönderdiğimiz yerlerde de tohumlarını, domateslerini ektikleri zaman tohumlarını alsınlar. Bu tohumu sürekli alırlar ve her zaman ekerler. Hiçbir şey de olmaz.
Tek seferlik değil gönderdiğimiz tohumlar.
Evet.
Her yıl tohumunu alabilirsiniz.
Her sene oldukça tohumunuzu alın, ekin. Alın, ekin. Hiçbir şey olmaz. Çünkü ben bu domatesi o şekilde çoğalttım ve o şekilde ekiyorum sürekli. Çok da verimli, çok güzel bir domates.
Böyle sürekli yeşil domates topluyoruz. O yüzden çoklu çekim yapmak istemiyorum. Farklı bir içerik olmadığı için.
Evde de fazla çekim yapamıyoruz çünkü evde fazla durmuyoruz.
Bir öğlen yemeğine gidiyoruz. Onun da hiç halimiz olmuyor.
Hemen ona da bu güzel kıza, bal kıza yem veriyorum. Bu arada hemen bir parça bir şeyler atıştır. Tekrar tarlaya gel.
Evet.
Onun için zaman olmuyor.
Tam turşuluk.
Hı hı. Bunun turşusu çok güzel oluyor.
Bir evde kalsaydık yapardık.
He. Tabii ki yaptıklarımızdan açtık, yiyoruz onları. Ama az olur. Tekrar biraz daha yaparız turşu. Babam diyor ki özellikle de bu küçüklerinden yaptım turşu. <laughs> Hülya ancak kovaları boşalttı. Kasaları düzdü. Bak siz sıralarınızı yarıya geçirdiniz zaten ki başta.
E sen zaten yarım sıra topluyorsun günde.
<laughs> Ben düzlüyorum, kasaları düzüyorum. Ne yapalım? <laughs> O daha zor ya. Hepsini ayrı seçiyorum ya. Baban da diyor ya. Sen günde de bir sıra bile yapmıyorsun diyor. <laughs> Şimdi tekrar kovaları doldururuz. Ondan sonra hepsini kasalarım gene.
Bu tarafta kızaran çok var.
Heh. Olsun, kızaran çok olsun. Toplarız, baban halaya götürür. Biraz da yeşiller olur turşuluk. Halı bırakır çünkü kasa getirir.
Şu sırada benim sıram.
Zor ki bir öğleye kadar bu sıralar.
Babamla benimki biter de seninkini bilmiyorum.
Belki akşama biter. <laughs> Şöyle bir tam yanaştırsana Hülya.
İçi dolu. Eğer ki bu domates başka bir yerde olsa, sıcak olan bir yerde, bir e, memleket değil. Tabii ki bunlar hepsi yetişir ve hepsi kırmızı domates olur. Şu şekilde üstü dolu. Ama bizim buranın havası sert ve soğuk. En ufak bir soğukta hepsi yanar. Onun için sürekli toplarız. Burada domates uzun bir süre devam eder. Toplarız üstünde.
Mecbur bitene kadar devam.
Evet.
Bu kısımlar hep toplanacak.
Bugün de sizlerle beraber patlıcan topladık, biber topladık, domates topladık. Bugün de videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.